15 Ekim 2022 gecesi İsveç'in sakin kasabası Vetlanda'da yaşayan genç bir kızın ortadan kaybolmasıyla kasabanın adı korkunç bir olaya karıştı. 21 yaşındaki Tove Tönnies'in eğlenmek için gittiği bir kulüpte yaşadığı tartışmanın hangi vahşi sonuçlara yol açacağını kimse öngöremezdi. Genç kızın cansız bedeni ormanlık bir alanda kumaş ve poşet parçalarına sarılmış halde bulundu. Üstelik iki kez yakılmaya çalışıldığı tespit edildi. Peki bu vahşi saldırının ardındaki motivasyon neydi? Ve daha da önemlisi, bu korkunç eylemi kim gerçekleştirmişti? Sessiz Gece YouTube kanalının Kan Kokusu serisi hazırsanız başlıyor. Tove, 21 yaşında bir tıp öğrencisiydi. Aynı zamanda futbol oynayan, geleceği parlak bir genç kızdı. Olay gecesinin erken saatlerine dönersek, erkek arkadaşı Albin ile bilgisayarda oyun oynuyor ve diğer arkadaşlarıyla çevrim içi sohbet ediyordu. Arkadaş grubundan biri dışarıda buluşup Nöjet adlı mekanda biraz eğlenmeyi teklif ettiğinde genç kız bu daveti kabul etti. Ancak Albin evde kalıp oyun oynamaya devam etmek istiyordu. Bunun üzerine Tove onu geride bırakarak bisikletiyle eğlence mekanına doğru yola çıktı. Saat 12'yi biraz geçerken Tove Nöjet'in önünde diğer arkadaşlarıyla buluşup bir de kapanacak olan mekanda biraz vakit geçirmek üzere içeri girdiler. Burası aslında bir bowling salonuydu. Ancak içinde bir restoran, bir bar ve zaman zaman canlı müzik etkinliklerinin düzenlendiği bir alan da bulunuyordu. Tove içeri girdiğinde aralarında ciddi anlaşmazlıklar bulunan 20 yaşındaki Johanna Leshem Jansson ve 18 yaşındaki Maja Hellman'ın da orada olduğunu fark etti. Özellikle Johanna ile geçmişten gelen ciddi problemleri vardı. Tove ile Johanna arasındaki anlaşmazlık erkekler ve romantik ilişkilerle ilgili yaşanan gerilimler nedeniyle başlamıştı. Zamanla Johanna'nın Tove hakkında yaydığı sözde sadakatsizlik dedikoduları bu çatışmayı daha da derinleştirmişti. Johanna'nın Tove'ye yönelik uzun süreli kini zamanla nefret içerikli bir şarkı yazmasına neden olmuştu. Bu şarkıda Tove ve ikiz kardeşi Tilda hakkında aşağılayıcı ve rahatsız edici ifadelere yer verdiği biliniyordu. Bazı kaynaklarda Johanna'nın Alman-İsrail, Maja'nın ise Güney Afrika kökenli olması nedeniyle karşılarındaki tipik İsveçli sarışın olarak tanımlanan iki kız kardeşe karşı kıskançlık besledikleri yönünde yorumlara da rastlanıyor. Johanna ve Maja'nın Tove'ye yönelik kıskançlık ve nefretinin boyutunu anlamak için birkaç ay önce yaşanan bir kundaklama girişimine değinmekte Fayda olacağını düşünüyorum. Olay dönemin yetkili makamlarına bildirilmemiş ve resmi bir kayıt oluşturulmamış olsa da bir gün Tove'nin evinin dış kapı eşiğine karton parçaları yerleştirilerek ateşe verildiği biliniyor. Bu olay çevredeki bazı tanıklar tarafından doğrulanmış ancak soruşturma açılmadığı için faillerin kimliği netleşmemiştir. Neyse ki yangın büyümeden kendiliğinden sönmüştü. Tove'nin ailesi olayı eğlence arayışını abartan birkaç küçük çocuğun işi olarak değerlendirdiği için resmi bir şikayette bulunmamıştı. Tove, kendisine yönelen bu anlamsız nefret dalgasını anlamlandırmakta zorlanırken, Johanna ve arkadaşı Maja'nın ikiz kız kardeşlere karşı giderek takıntılı bir tutum sergilediği gözlemleniyordu. Devam edersek bu karşılaşma iki taraf arasında önceden var olan gerginlik nedeniyle kısa sürede bir çatışmaya dönüştü. Çok geçmeden Johanna'nın Tove'ye sözlü olarak sataşmasıyla ortam gerildi ve olay hızlıca fiziksel bir kavgaya evrildi. Güvenlik görevlileri olaya müdahale ederek taşkınlık yapan her iki tarafı da mekandan dışarı çıkarıp kavgayı sonlandırmış oldu. Ancak tartışma mekan dışında bir süre daha devam etmiş, Johanna ve arkadaşı Maja birlikte bölgeden ayrılarak uzaklaşmışlardı. Tove ise erkek arkadaşına mesaj göndererek Johanna'nın kendisine fiziksel müdahalede bulunduğunu, yani ona vurduğunu mesaj atmıştı. Albin Tove'den gelen mesajın ardından hemen onu aramış, genç kız iyi olduğunu ve eve geldiğinde her şeyi anlatacağını söyleyerek görüşmeyi sonlandırmıştı. Ancak aradan yaklaşık 40 dakika geçmesine rağmen Tove eve dönmeyince Albin merakla kız arkadaşını yeniden aradı. Bu kez Tove aralarındaki tartışmayı çözmek ve süregelen nefret durumuna son vermek amacıyla Johanna'nın evine gideceğini söylemişti. Johanna ve arkadaşı Maja kısa bir süre sonra yeniden mekanın önüne dönmüş ve yaşananları konuşmak üzere Tove'yi evlerine davet etmişti. Bu görüşme sırasında Tove, erkek arkadaşı Albin ile telefonla iletişim halindeydi. Albin, Maja'nın sesini duyamasa da Johanna'nın konuşmalarını telefondan net bir şekilde işitebiliyordu. Albin Tove'ye bunun kötü bir fikir olduğunu söylese de genç kız gitme konusunda ısrarcıydı. Bunun üzerine Albin herhangi bir olumsuz durum yaşanması halinde kendisini hemen arayarak haber vermesini istedi. Ertesi sabah gün doğarken Albin içini kemiren bir sıkıntıyla uyandı. Tove hala eve dönmemişti ve gece boyunca herhangi bir mesaj da göndermemişti. Saat sabah 6'ya geliyordu ve Albin Tove'nin telefonunu arasa da herhangi bir yanıt alamıyordu. Birden Tove'nin Johanna'nın dairesine gideceğini söylediği anı hatırlayan Albin, Johanna'yı da aramayı denedi. Ancak o da telefonunu açmadı.
Saatin çok erken olmasına rağmen her iki telefondan da yanıt alınamaması Albin'in paniğe kapılmasına neden oldu. Ne yapacağını düşündüğü birkaç dakikalık süre telefonundan gelen bir çağrı sesiyle son buldu. Arayan kişi Johanna'ydı. Telefona daha önce yanıt veremediğini, duşta olduğu için fark etmediğini söyledi. Albin için Johanna'nın açıklaması önemli değildi. Doğrudan kız arkadaşı Tove'nin nerede olduğunu sordu. Johanna Tove'nin önceki gece daireye geldiğini, bir süre konuştuklarını ve ardından saat 3 civarında evden ayrıldığını söyledi. Bu bilgi üzerine Albin, Tove'nin kendi evine dönmüş olabileceğini düşündü ve genç kızın babası Peter'ı arayarak durumu bildirdi. Ancak muhtemelen saatin çok erken olması nedeniyle Albin kimseye ulaşamıyordu. Kız arkadaşı hakkında endişe ve korkunun iç içe geçtiği bir ruh hali içindeyken telefonu bir kez daha çaldı. Bu kez arayan kişi Tove'nin babası Peter'dı. Tove'nin evde de olmadığı anlaşılınca Albin ve Peter bir araya gelerek genç kızı aramak üzere yola çıktılar. Bu sırada Albin, Johanna'yı yeniden aradı ve daha önce aktardığı aynı hikayeyi tekrar dinledi. Ancak Peter'ın içten içe bazı şüpheleri vardı. Kızının bisikleti Johanna'nın evine birkaç on metre mesafede bulunduğunda bu şüphelerin pek de yersiz olmayabileceğini düşünmeye başlamıştı. Bisiklet kilitli değildi ve sepeti boştu. Albin ve Peter saatlerce sokaklarda dolaşarak Tove'den bir iz arasalar da herhangi bir bulguya ulaşamamışlardı. Bunun üzerine polis merkezine giderek kayıp başvurusunda bulundular. Tove'nin antidepresan kullandığı ve geçmişte 6 ay boyunca ortadan kaybolduğu biliniyordu. Ancak polisler bu kez durumun ciddiyetini hemen fark etmişlerdi. Soruşturmaya aileyle görüşerek başlayan dedektiflerin ilk hedefi Tove'nin kendi isteğiyle ortadan kaybolmadığından emin olmaktı. Aile geçmişte yaşanan uzun süreli kaybolma durumunun bu yönde bir şüphe oluşturduğunu kabul etmiş, ancak bu kez gitmesi için herhangi bir neden olmadığını açıkça belirtmişti. Dedektifler, bardaki tartışma ve kavga hakkında bilgi edindikten sonra Nöjet adlı mekana giderek bazı görgü tanıklarına ulaştılar. Tanık ifadeleri net olmamakla birlikte elde edilen en belirgin bulgu Tove'nin en son Johanna ve Maja ile iletişim kurduğuydu. Tove'nin bisikletinin Johanna'nın evine yakın bir bölgede bulunmuş olması soruşturmanın yönünü bu iki kişiye ve çevredeki alana odaklamıştı. Polis ekipleri bölgedeki komşularla görüştüğünde olay gecesi Johanna'nın dairesinden çok yüksek sesler geldiğini öğrendi. Bu bilgi mekanda yaşananların daha yakından incelenmesi gerektiğini ortaya koyuyordu. Polis ekipleri sonunda Johanna'nın dairesine giderek kapısını çaldı.
Görüşme sırasında Johanna Tove'nin saat 3 civarında daireden ayrıldığını bir kez daha tekrarladı. Ayrıca Tove ile 2000 yılından bu yana aralarının bozuk olduğunu ve son dönemde iletişimi tamamen kestiklerini kabul etti. Johanna polislerle yaptığı görüşmede Tove'nin alkol problemi olduğunu, ilgi odağı olmayı sevdiğini ve kendine zarar verme eğilimi taşıdığını iddia etti. Bardaki tartışmalarla ilgili olarak ise Tove gelene kadar arkadaşlarıyla oldukça keyifli vakit geçirdiğini belirtti. Tove'nin mekana girdikten birkaç dakika sonra yanına geldiğini ve kendisine sözlü olarak sataştığını söylüyordu. Tove'ye kendisini rahat bırakmasını söylediğinde ise genç kızın üzerine atlayarak fiziksel müdahalede bulunduğunu belirtti. Yaşanan arbede sırasında ciddi şekilde yaralandığını ve güvenlik görevlilerinden olayın büyümesini engellemelerini istediğini belirtti. Mekan dışında ortam sakinleştikten sonra aralarındaki gerginliği sonlandırmak amacıyla Tove'yi sakince evine davet ettiğini ve genç kızın bu daveti kabul ettiğini ifade etti. Johanna Tove ile saat 3'e kadar konuştuklarını ve aralarındaki problemi çözdükten sonra birbirlerine sarılarak vedalaştıklarını ifade etti. Bu dakikadan sonra Tove'nin nerede ya da kimlerle birlikte olduğunu bilmediğini söyledi. Ancak dedektifler komşulardan o gece daireden çok yüksek sesler geldiğini öğrenmişti ve bu seslerin kaynağını da merak ediyorlardı. Johanna komşuların duyduğu yüksek seslerin Maja'nın hastalanması nedeniyle çıktığını iddia etti. Maja'nın mide bulantısı yaşayıp banyoda düştüğünü, seslerin bu olaydan kaynaklandığını belirtti. Hatta banyoyu kendisinin temizlediğini ve Maja'ya daha fazla yardımcı olabilmek için Tove'den evden ayrılmasını rica ettiğini ifade etti. Dedektifler tanık ifadelerinin ötesine geçerek somut delillere ulaşmaları gerektiğinin farkındaydı. Tove'nin kayıp telefonuna fiziksel olarak ulaşamasalar da cihazın sinyal verilerini takip etmeyi başardılar. Bu teknik izleme, genç kızın son bilinen konumlarına dair önemli ipuçları sunabilirdi. Baz istasyonu verileri Tove'nin telefonunun saat 3.08'e kadar Johanna'nın dairesiyle yakınlardaki bir burger restoranı arasında sinyal verdiğini göstermişti. Ardından yaklaşık 45 dakika boyunca cihazın konumu Johanna'nın dairesiyle örtüşüyordu. Ancak saat 3.50'de telefon çok daha uzak bir bölgeden son sinyalini verdi. Bu teknik bulgu Johanna'nın Tove'nin saat 3'te evden ayrıldığı yönündeki beyanıyla çelişiyordu. Eğer genç kız o saatte daireyi terk etmişse, telefonunun neden uzun süre boyunca o bölgede sinyal verdiği sorusuna yanıt verilmesi gerekiyordu. Polis gerekli izinleri aldıktan sonra Johanna'nın telefon sinyal verilerini inceledi.
Elde edilen baz istasyonu kayıtları genç kızın ya doğrudan Tove ile birlikte hareket ettiğini ya da Tove'nin telefonunun onunla aynı konumda bulunduğunu gösteriyordu. Bu teknik bulgular Johanna'yı soruşturmanın en ciddi şüphelisi haline getirdi. Savcılık kararıyla Johanna'nın dairesi için arama emri çıkarıldı. Polis ekipleri Johanna'nın dairesine girdiğinde özellikle banyoda yoğun şekilde hissedilen temizlik ürünü kokusu dikkat çekiyordu. Ev genel olarak düzenli ve temizdi. Ancak oturma alanında bulunan siyah bir çöp torbası ile mutfak tezgahında duran birkaç şarap bardağı ortamın genel görünümüyle uyumsuz detaylar olarak kayda geçti. Gönüllü ekipler ve resmi arama timleri sahada çalışmalarını sürdürse de fiziksel aramalarda henüz somut bir iz bulunamamıştı. Bu sırada dijital adli tıp uzmanları Johanna ve Maja'nın telefon verilerini incelemeye aldı. Her iki cihazın da sabaha karşı saat 3 civarında kapandığı, Johanna'nın telefonunun saat 4'te, Maja'nın telefonunun ise 5.30'da yeniden açıldığı tespit edildi. Bu zaman aralığı, olayın gerçekleştiği kritik saatlerle örtüşmesi nedeniyle soruşturma açısından dikkat çekici bulundu. Dijital adli tıp incelemeleri sırasında elde edilen en dikkat çekici veri, Johanna'nın telefonunun sabaha karşı saatlerde Atalanta'nın doğusundaki ormanlık bir bölgeden sinyal verdiğini göstermesiydi. Bu bilgi, polis ekiplerinin arama çalışmalarını yönlendirmesi açısından oldukça belirleyici oldu. Fiziksel aramalardan sonuç alınamayan önceki günlerin ardından ekipler artık odaklanacakları bölgeyi net biçimde biliyorlardı. Arama faaliyetleri sinyalin geldiği ormanlık alana yoğunlaştırıldı. 17 gün süren geniş kapsamlı ve yoğun arama çalışmalarının ardından polis ekipleri Atalanta'nın doğusundaki ormanlık alanda Tove Tönnies'in kısmen yanmış cansız bedenine ulaştı. Olay yeri incelemesinde bedenin yakınında bir yatak çarşafı ile Johanna'nın dairesinde bulunan siyah çöp torbasına benzer poşet parçaları tespit edildi. Cansız bedenin bulunduğu noktaya yakın bir alanda yasaklı madde kullanımında kullanıldığı değerlendirilen birkaç şırınga bulunmuştu. Olay yeri inceleme ekipleri bu şırıngaların türünü ve içerik kalıntılarını analiz etmek üzere kriminal laboratuvara gönderdi. Aynı tip şırıngalardan biri Johanna'nın yatağının altında, diğeri ise Maja'nın ceketinin iç cebinde bulunmuştu. Bu bulgular hem dijital verilerle elde edilen sinyal konumunu doğruluyor, hem de önceki ev aramasında dikkat çeken materyallerle örtüşüyordu. Polis ciddi şüpheli konumundaki Johanna'nın geçmişe dönük hareketlerini incelemeye başlamıştı.
Bir marketin güvenlik kamerası kayıtlarında Johanna'nın olaydan kısa süre önce 3 şişe çakmak gazı, birkaç paket ıslak mendil ve bir tane beyaz çarşaf satın aldığı görülüyordu. Ayrıca aracının Tove'nin cansız bedeninin bulunduğu ormanlık alana doğru hareket ettiği de tespit edilen bir başka detaydı. Johanna Leshem Jansson ve Maja Hellman aynı gün gözaltına alınarak tutuklanırken suçsuz olduklarını iddia etmeye devam ediyorlardı. Çapraz sorgular sırasında Johanna ormanlık alana Maja ile birlikte yasaklı madde kullanmak amacıyla gittiklerini ve bu nedenle telefonunun bölgede sinyal verdiğini öne sürdü. Ancak diğer odada sorgulanan Maja bu iddiaya dair hiçbir açıklamada bulunmadı ve birçok soruyu yanıtsız bırakmayı tercih etti. Her iki şüpheli de çeşitli açıklamalarda bulunsa da tecrübeli dedektifler ifadelerdeki çelişkiler ve olay yerindeki bulgular nedeniyle bu savunmaların inandırıcı olmadığını değerlendiriyordu. Polis ekipleri daha sağlam kanıtlar elde etmek amacıyla Johanna'nın aracını detaylı şekilde inceledi. Yapılan kriminal inceleme sonucunda Tove Tönnies'e ait biyolojik kalıntılar araçta tespit edildi. Bu bulgu olayın Johanna'nın aracıyla bağlantısını doğrudan ortaya koyuyordu. Tutuklu olarak duruşmayı bekleyen Johanna, 2,5 ayın sonunda dedektiflerle yeniden görüşme talebinde bulundu. Bu talep, soruşturma makamları tarafından dikkatle değerlendirildi. Görüşmede Tove'nin olay günü daireye geldiğini ve kendisiyle konuşmak istediğini belirtti. Henüz yeni yaptırdığı banyoyu göstermek amacıyla onu içeri davet ettiğini, ancak Johanna'nın iddiasına göre Tove'nin hiçbir neden olmaksızın sözlü olarak sataşmaya başlayıp kısa süre içinde fiziksel saldırıya geçtiğini söyledi. Kendisine tekme attığı sırada Tove'nin ayağını tutarak onu yere düşürdüğünü, ardından üzerine oturduğunu belirtti. Tove'nin bağırarak karşılık verdiği ve kurtulmaya çalıştığını, bu esnada ellerini Johanna'nın boynuna doladığını iddia etti. Kendini savunmak amacıyla Tove'yi boynundan ittiğini öne sürüyordu. Tove'yi boynundan ittiği anda onun sarsıldığını ve öksürmeye başladığını belirtti. Sanki zaman durmuş gibi etrafın bir anda sessizleştiğini söylüyordu. O anda tam olarak ne olduğunu anlayamadığını, zihninin adeta durduğunu ve olayın etkisiyle dona kaldığını ifade etti. Tove yere düştükten sonra Maja onun kollarını tutmuş ve ona yardım etmişti. Ancak dedektiflerin elinde bulunan otopsi raporu bu anlatımla örtüşmeyen bir tablo çiziyordu ve onlar bu nedenle bu anlatıma bir saniye bile inanmamıştı. Rapora göre Tove'nin boynuna kasıtlı, sürekli ve uzun süreli baskılar olduğunu gösterir, izler olduğu yazıyordu.
Johanna'nın verdiği ifade sonrası Maja, olayla hiçbir ilgisi olmadığını ve kavga sırasında uyuyor olduğunu iddia etti. Maja'nın ifadesine göre uyandığında yerde yatan Tove'nin yanına geldiğinde onun hayatını kaybettiğini fark etmişti. Ardından Johanna'ya cansız bedeni taşımakta yardımcı olduğunu itiraf etti. Maja olay sırasında baskı altında olduğunu ve çok korktuğunu söyledi. Dedektifler bu açıklamaların mahkeme öncesinde son bir kurtuluş çabası olduğunu düşünüyordu. Her iki genç kadın da yeniden cezaevine gönderildi ve duruşmanın başlaması beklendi. Mahkeme günü geldiğinde savunma avukatları Tove'nin aşırı alkol tüketimi nedeniyle sırt üstü pozisyonda kendi kusmuğunda boğularak hayatını kaybettiğini iddia etti. Maja'nın avukatı ise müvekkilinin Tove'nin ellerini tuttuğu yönündeki söylemin gerçeği yansıtmadığını savunuyordu. Otopsi raporunda Tove'nin el bileklerinde baskı izleri bulunduğu belirtilmişti. Ancak bu izlerin Maja tarafından oluşturulduğu konusunda kesin bir yargıya varılamamıştı. Mahkeme sırasında en çarpıcı an, Johanna'nın Tove'nin cansız bedenini yaktığını itiraf ettiği bölümdü. İfadesine göre Tove'nin de kendi bedeninin yakılmasını isteyeceğini düşündüğünü söyledi. Savcılık makamı, Johanna ve Maja'nın telefon geçmişlerinde dikkat çekici arama kayıtlarına ulaşıldığını açıkladı. Bu kayıtlarda birini nasıl sessizce öldürürüm ve cansız bedenden nasıl kurtulabilirim gibi ifadelerin arandığı tespit edilmişti. Ayrıca Johanna'nın telefonunda olaydan hemen sonra aracını temizlemesini hatırlatacak şekilde oluşturulmuş bir not bulunduğu belirtildi. Savcılık makamı, Johanna'nın Tove hakkında sistematik şekilde iftiralar yaydığını ve bu yolla onun toplum içindeki saygınlığını hedef aldığını belirtti. Bu iftiraların Tove'yi küçük düşürmek ve sosyal çevresinden dışlanmasını sağlamak amacı taşıdığı, evin kundaklanmasına yönelik girişiminde Tove'nin güvenlik algısını sarsarak onu korku ve yalnızlık içinde yaşamaya zorlamak için planlandığını öne sürdü. Ortaya konulan dijital ve fiziksel delilleri inceleyen mahkeme heyeti, Johanna ve Maja'yı kasten cinayet ve cansız bedene ağır hakaret suçlarından suçlu buldu. Mahkeme başkanı her iki sanığın da toplum güvenliğini ciddi biçimde tehdit ettiğini ve eylemlerinin planlı olduğunu belirterek Johanna ve Maja'yı müebbet hapis cezasına çarptırdı. Bir üst mahkemeye taşınan dosyada savunma makamının sunduğu yeni değerlendirmeler ve sanıkların cezaevindeki tutumları dikkate alındı. Mahkeme Johanna'nın suçunu kasten öldürme yerine kasten yaralama sonucu ölüme sebebiyet verme kapsamında değerlendirerek cezasını 16 yıla indirdi. Maja'nın ise olay sırasında asli fail olmadığı, yalnızca cansız bedene yönelik hakaret suçunu işlediği kanaatine varıldı.
Maja'nın tutuklu kaldığı süre göz önünde bulundurularak tahliyesine karar verildi. 2023 yılbaşı gecesi Johanna'nın başka bir mahkumla birlikte cezaevinden kaçmayı planladığı bilgisi cezaevi yönetimi tarafından tespit edildi. Ortaya çıkan plana göre gardiyanı etkisiz hale getirip alarm sistemini devre dışı bırakarak sessizce firar etmeyi hedefliyorlardı. Planın detayları arasında vardiya değişim saatlerinin gözlemlenmesi, kör noktaların belirlenmesi ve iletişim için özel işaretler kullanılması gibi unsurlar yer alıyordu. Ortaya çıkan kaçış planının ardından Johanna daha yüksek güvenlik önlemleriyle donatılmış bir cezaevine sevk edildi. Uzmanlara göre Johanna'nın ceza süresi, iyi hal, ceza indirimi ve infaz düzenlemeleri göz önüne alındığında 15 yılı bile doldurmadan şartlı tahliye kapsamında serbest bırakılmasıyla sonuçlanabilir. Onu tanıyanlar için Tove bir insan, bir dost, bir aile üyesiydi. Onun gülüşü, sesi ve varlığı bir anda geri dönülmez biçimde hayattan silindi. Geride kalanlar güvenin ve insanlık duygusunun sınandığı bir sınav ile karşı karşıya kaldılar. Bu belgesel Tove'nin anısına sessiz ve kararlı bir saygıyla birlikte hiçbir hayatın unutulacak kadar sıradan olmadığını göstermek için dikkatle hazırlandı. Zamansızca kaybettiği ruhunun huzur bulması dileklerimle ben Sessiz Gece. Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.